Şehri Gündem programı olarak Şanlıurfa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'ne konuk olduk ve yanımızda Birlik Başkanımız Mehmet Şefik Bakay Bey var. Mehmet Bey, bizlere birliğinizin kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
1953 yılında Esnaf Sanatkar Odalar Birliği kurulmuş. Kuruluş aşamasından bugüne şu andaki mevcut oda sayımız 58 odadır. 58 odadan 28 tanesi merkez ilçede, 30 tanesi de diğer ilçelerimizde odalarımızla birliğimize bağlı olarak faaliyet yapmaktayız.
Birliğinizde vermiş olduğunuz hizmetleri anlatır mısınız?
Esnaf Sanatkar Odalar Birliği biliyorsun alt kuruluşlarımız olan odalar. Odalar nezdinde biz esnaf ve sanatkarlar ile odalar arasındaki diyalogları kurma köprüsündeyiz. Örneğin esnaf ve sanatkarlar arasında çıkan bir uyuşmazlıkları veya odalar arasında çıkan uyuşmazlıkları esnaf ve sanatkarlar Odalar Birliği'ne getirilerek çözüm noktalarında arayış içerisinde bulunmaktayız. Aynı zamanda esnaf ve sanatkarlarımıza mesleki eğitim yönünden de ön ayak olmaktadır Esnaf Odalar Birliğimiz. Birliğimizin çözemediği noktalarda bizim test kuruluşumuz var. O test kuruluşa üst kuruluşumuz olduğundan dolayı bize sıkıntımızı çözemediklerimizi oraya bildiriyoruz. Onlar da bakanlıklar düzeyinde işlemler yapılıyor.
Ahilik Teşkilatı kapsamında esnaflarımıza vermiş olduğunuz hizmetler ve düzenlemiş olduğunuz etkinlikler hakkında bilgi verir misiniz?
Ahilikle ilgili her sene olduğu gibi Eylül ayında ahilik, Türkiye genelinde ahilik kutlamalar yapılmaktadır. Biz de bu ahilik kutlama çerçevesinde Eylül'ün ilk haftasında ekseriyet olmaktadır. Esnaf Sanatkar Odalar Birliği olarak bu ahilik etkinlikleri yapıyoruz. Bu ahilik etkinlikleri içerisinde yöremize ait öncelikle şet kuşatma ekiplerimiz mevcuttur. Şet kuşatma ekiplerimizde o temsilen o zamanında yapılan törenlerde, yani bir çırağın kalfalıktan sonra ustalığa nasıl geçişini anlatmaktadır. Bu her sene olduğu gibi bir çerçevede yapılıyor. Aynı zamanda bir Esnaf Odalar Birliği ve ortaklaşa olduğumuz Ticaret Odası, Ticaret Borsası ve Valiliğin Sekreteriyalığında esnaf ve sanatkarlar yöremize ait trit yemeği vermekteyiz esnaf ve sanatkarlarımıza. Yani her sene de bu her sene tekrarlanıyor. Orada da yılın ahisini seçiyoruz. Yılın ahisinde orada plaketlerini, ödüllerini veriyoruz. Bu da ahiliğin geleneklerini sürdürmesi bakımından çok güzel bir uygulama.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.